Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on üç Mayıs arkadaşlar, artık e, Perşembe gününe girdik. Gece on ikiyi on geçiyor. E, on iki Mayıs e, Çarşamba gününe ait kısa vadeli trend analizini gümüş tarafında yapacağız. Evet, en son neler konuşmuştuk gümüş e, tarafında, e, onları bir okuyacak olursak gümüş onsta kar satışı olabilir. E, ama on üç on dört Mayıs tarihine dikkat edilmeli, düşüş trendi olma riski e, bulunuyor diye sizlere bahsetmiştik. Ve özet kısmında da şunları yazmıştık. Ons gümüşte yirmi yedi nokta üç dolar üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder yazmıştık. Destek dirençleri verdikten sonra da e, direnç noktamızın e, önemli noktası yirmi sekiz nokta üç olduğundan bahsetmiştik. Gram gümüşte de yedi yirmi dokuz üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder demiştik. on üç on dört Mayıs tarihine dikkat. Hem dolar hem de e, ons gümüşü takip edeceğim demiştim arkadaşlar. Hatta altın onsu da takip edeceğim diye altın tarafında da e, konuşmuştuk. E, yani dolar tarafında bir yükseliş trendi e, on üç on dört Mayıs tarihinde ciddi bir şekilde deva-, e, artabilir demiştik. E, ons tarafında da aşağı doğru bir tehlike olduğundan e, bahsetmiştik. İlla olacak diye bir şey yoktu ama sadece bunun tedbirini almamız gerekiyor. Buna karşında on üç on dört Mayıs tarihinde dikkatli olacağız ve e, düşüş trendi olursa da uyarmaya çalışacağız diye konuşmuştuk. Ve destek dirençleri verip yine klasik olarak analizimizi bitirmiştik. Bugünkü duruma bakarsak arkadaşlar, evet, e, bugün bir düşüş trendi başladı. Beklentilerimize göre arkadaşlar, e, şu an e, aslında on üç Mayıs tarihine girdik ama yine de on on iki saat erken e, başladığını söyleyebiliriz. E, evet arkadaşlar, burada gümüş ons tarafında bir düşüş trendi başladı ama dikkat edin, ons gümüşten bahsediyorum, gram gümüşten değil. E, birazdan da yine gram gümüş tarafına değineceğiz. Şu an için yirmi yedi dolarlar civarında geziniyoruz. yirmi yedi nokta otuz beş civarından ben düşüş trendinin başladığını sizlere aktarmak istiyorum. E, birazdan da hedef noktaları, destek noktaları da yazmaya başlayacağız. E, bizim üst tarafta yirmi yedi nokta sekiz direnç noktamızdan bir tanesiydi. Veya yirmi yedi nokta altı ile sekiz arasında bir direnç bölgesi vardı. İlk etapta geçemediğimiz arkadaşlar, burası bizim için yine önceki noktalarda direnç olan bir noktaydı. Yine ana hedefimiz de yirmi sekiz nokta üçtü. Eğer oraya gitseydik zaten orada çetin bir ceviz olduğunda sizlere aktarmak istiyorum. Dün de e, yanlış hatırlamıyorsam bundan bahsetmiştik. Şimdi günümüze dönersek arkadaşlar, burada biz uzun süredir e, şöyle bir hareketle devam ediyorduk. Sadece şurada bir ayı tuzağı oluşmuştu. O ayı tuzağından e, istisnai bir durum bırakırsak o ayı tuzağını, şu hareketle biz yükseliş trendine devam ediyorduk. Hatta bunu da alttan desteklerle beraber birleştirdiğimizde Bu şekilde bir yükseliş trendi oluşmuştu e, kanal hareketine baktığımızda. E, biz buradaki paralel kanal yükselişini e, yani şuradaki daha kısa vadeye baktığımızda burada bir yükseliş trendi oluşmuştu. Biz bunu da hatta ons gümüş sinyal tablosuna şu şekilde aktarmıştık. Bakın yirmi altı nokta ikiden bir yükseliş trendi başladı demiştik. Biraz daha uzaklaştırırsam herhalde daha iyi anlaşılacak. Hatta eski e, sinyallerde bulunuyor. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil. Ama e, kendi analiz sistemimi ve teknik analizin oluşturduğu sinyaller bunlar arkadaşlar. Ve yirmi beş nokta yedilerden yükseliş trendi başlarken, pardon yirmi beş nokta yedilerden başlayan ve yirmi altı nokta ikiden yükseliş sinyalinin geldiği ve biz yirmi yedi nokta dokuzlara kadar götüren e, yükseliş trendi bugün sonlandı demek istediğim bu arkadaşlar. Ve burada da yirmi yedi nokta otuz beşten biz bunun başladığını e, yatırım tavsiyesi olmadan sizlere aktarabiliriz. Dün de bu seviyenin yirmi yedi nokta otuzların e, önemli olduğunu e, söylemiştik ve bu noktadan da eğer bu seviyenin üzerine de çıkması e, beklenemiyor. Çünkü zaten kırk beş dakika sonra gün tamamlanmış olacak. Evet, şimdi buraya kaydediyoruz ve tekrardan bizim e, gümüş analiz sayfamıza dönelim. Burada dediğimiz gibi arkadaşlar şu an on iki Mayıs tarihine halen ait e, durum var. E, saat birde, yani bundan kırk beş dakika sonra on üç Mayıs tarihine geçeceğiz. Peki e, şu an peki hangi destek noktalarına gidebilir diye baktığımızda e, ilk önemli destek noktamız arkadaşlar burada baktığımızda şu çizgiyi çekersek, evet, daha güzel bir şekilde ve hassas bir şekilde oturtursak, yine son anda kaydırdım. Evet, e, bunu da hatta paralelini alırsak üst noktayla çakışıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim aslında kanal hareketimiz burası. Buraya da yine bir renklendirelim. Sizin daha iyi görmeniz ve algılamanız için. Evet, gördüğünüz gibi aslında biz bu kanal içerisinde hareket ediyoruz. Daha öncesinde de bundan bahsetmiştik. Bakın bu noktadan döndük, bu noktadan döndük, dipten döndük, tepeden döndük. Şimdi acaba bu noktaya doğru mu gidiyoruz e, diye bahsedebiliriz. Bu noktada bir önceki tepe ile beraber çakışıyor ve bu noktada yine yirmi altı nokta yediler civarında olduğunu sizler de gö- görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Ayrıca bir de Fibonacci noktası attığımızda e, bizim o noktada acaba bir destek noktamız var mı yok mu diye incelemek istiyorum. İncelediğimde de karşımıza çıkan seviye yirmi altı nokta sekizler yirmi altı nokta beşler olarak karşımıza çıkıyor. E, çok önemli değil. Biz burayı yirmi altı nokta altı yirmi altı nokta yedi olarak e, bahs, e, bahis alabiliriz ve burada da şu trendi tekrar çizersek, Şöyle yapayım arkadaşlar, bir aksaklık oldu. Evet, şu trendi de e, yukarı doğru çekersek gördüğünüz gibi burada iki gün içerisinde veya üç gün içerisinde e, yirmi altı nokta sekiz desteğine doğru bir iniş hareketi olabilir. Yani bizim benim beklediğim arkadaşlar yirmi altı nokta sekizde yirmi altı nokta altı arasında bir bölgeye doğru gevşemenin devam etmesi ve şu şekilde bir düşüş trendinin oluşması. Bakın burası bir düşüş trendi. Burası ufak bir düşüş trendi. E, hatta burası ayı tuzağıydı. Burayı saymazsak burası bir yükseliş trendi. Burası düşüş trendi. E, burası yükseliş trendi ve şu anda bir düşüş trendi oluşmuş durumda. E, asıl mesele tabii ki bu hareketin daha e, büyük bir düşüş trendine girip girmeyeceği yirmi altı nokta yediler, yirmi altı nokta altıların altında bir kapanış olursa o zaman düşünmemiz gerekiyor. Şu an için çok büyük bir düşüş trendi yok. E, yirmi altı nokta sekizlerden yirmi altı nokta yedilerden dönecek mi dönmeyecek mi bunu ilerleyen haftalarda, daha doğrusu gelecek hafta anlarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki neden düştü sorusuna e, ben pek cevap vermiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz soranlar oluyor ama e, teknik analiz açısından ben e, trend döndü mü dönmedi mi ona bakıyorum genel olarak. E, bir yükseliş trendi bitti ve düşüş trendine girdik. E, benim bakacağım bu olay bu ama bugün önemli bir haber olduğu için ve temel analiz açısından da birazcık da teknik analizi birleştirmek istersek altın analizinden de bundan bahsetmiştik. Burada ekonomik takvimi açarsak arkadaşlar Investing sitesinden yine analiz yaptığımız yerden saat üç buçuk civarında arkadaşlar Amerikan e, enflasyon verileri açıklandı. Ve burada iki tane değer var. E, özellikle şu değere bakarsak arkadaşlar e, tüketici fiyat endeksi e, aylık bazda Nisan'da arkadaşlar e, sıfır nokta üç beklenirken şu üst kolonda da yazıyor. E, gerçekleşen sıfır nokta dokuz oldu. Yani e, Nisan'da TÜFE yani tüketici fiyat endeksi e, ne dersiniz arkadaşlar, e, halk dilinde konuşursak enflasyon e, Amerika'da yüksek geldi arkadaşlar. Dolayısıyla bu da Amerikan faizlerini yükseltti, dolar T L'yi yükseltti, emtiaları da aşağı getirdi diye buna temel açıdan bu şekilde bağlayabiliriz. Haber akışını, temel analizi ve teknik analizde yirmi yedi nokta üçün altına geçilmesiyle beraber burada da düşüş trendini hem teknik analiz açısından hem temel analiz açısından hem de haber akışı açısından birleştirmiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde sizlere aktarabiliriz. Peki destek noktalarını da son bir kez söyleyelim. Destek noktalarımız arkadaşlar yirmi yedi dolar, zaten şu an onun etrafında geziniyoruz. Altında yirmi altı nokta sekiz var. Onun altında da yirmi altı nokta altının olduğunu sizlere aktarabiliriz. Peki kaydediyorum ve artık şimdi gram gümüş tarafına analiz açısından geçebiliriz. Peki burada da duruma baktığımızda arkadaşlar bizim Burada hedeflerimizin yedi otuz yedi, yedi kırk altı, yedi elli olduğunu bahsettik. Bugün arkadaşlar yedi kırk altı bizim için özeldi. Oraya yıldız koymuştuk hatırlarsınız. Tam döndüğümüz nokta arkadaşlar yedi kırk beşler, yedi kırk dörtler civarında, bazı yerlerde yedi kırk beşler görüldü. Ee, o noktadan şu an e, bir miktar kar satışları gelmiş durumda. Ancak ben halen yükseliş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. Ama bu e, yarın e, devam edeceği konusunda garanti etmiyor. E, sizlere yine şunları söylemek istiyorum. yedi otuz otuz iki civarında bir destek noktamız var. Evet, yedi yirmi dokuz, yedi otuz diyebiliriz. yedi otuzların üzerinde kalma, kalmaya devam etmemiz lazım. Ee, yükseliş trendinin devam etmesi için farklı bir noktadan bakacağım. Daha önemli bir nokta var mı? Daha hassas bir şekilde sizlere verebilecek miyim? Ona bir bakalım. Evet, yedi otuz yedi burada var. Evet, yedi otuz dememiz doğru olur diye düşünüyorum. yedi otuz seviyesinin üzerinde e, kalmaya devam ettikçe gram gümüş yükseliş trendine devam eder ama burada da grafiğin bozulmaya başladığını sizlere aktarabilirim. İndikatörler tarafında da bazı bozulmalar var. Ee, eğer bugün gram gümüş düşüş trendine girmediyse dolar tarafındaki yükselişle alakalı diye konuşabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde açıklayabiliriz. Ve yine demin de anlattığımız şekilde Amerikan on yıllıklarında gösterirsek arkadaşlar gördüğünüz gibi Amerikan on yıllıklarında çok sert bir yükseliş meydana geldi. Yaklaşık yüzde üç dört civarında bir yükselişle burada e, yukarı doğru hareket gerçekleşti. Bu da emtiaları aşağı çekti diye e, söylememiz yanlış olmaz diye düşünüyorum ben. Peki e, burada artık özetimizi yavaştan yapabiliriz. Öncelikle burada destek dirençlerimizi de verelim. E, yedi oh, yirmi civarında bir desteğimiz, yedi on dokuzlar zaten hatırlarsanız oralarda önemli desteklerimiz vardı. Dirençlerimiz de oluyordu zaten burası aynı zamanda. Şimdi artık bize destek olacaktır diye düşünüyorum. Evet, yedi yirmi üç ara destekleri de verelim ki arkadaşlar sizlere yardımcı olsun. Peki şimdi özetimizi yapalım. Önce ons tarafından başlayarak ons gümüşte yirmi yedi nokta otuz beşten düşüş trendi başladı. Destek yirmi yedi, yirmi altı nokta sekiz, yirmi altı nokta altı. E, gram gümüşte halen yükseliş trendi devam ediyor. Ancak yarın yedi otuz üzerinde kalmamız gerekli bu trendin devamı için. Peki destek dirençleri alın. Destek tabii ki yedi otuz. E, sonrasında yedi yirmi dört seviyesini e, ara destek. yedi on dokuzda önemli bir destek olduğunu e, düşünüyorum. yedi on sekizlerin altı e, birazcık daha farklı noktaya götürür. O yüzden e, o noktaları yazacağım ama e, biraz uzak tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Direnç noktasında artık yedi otuz yedi bize direnç oldu. yedi kırk dört seviyesi bizim için bugün Önemli bir dirençti. yedi kırk altıya yazalım isterseniz arkadaşlar yine. O seviyeye geçemedik. Ee, bizim için önemli noktaydı. Burası yine bize direnç oldu. Bir nokta daha yazabiliriz ara noktalarda. yedi kırk bir, yedi kırk seviyesini yine yazmamız faydalı olur diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar, özetimizi de tamamlamış olduk. Ee, bugün hem teknik analiz yapmış olduk hem temel analizle haber akışlarını sizlerle beraber teknik analizi anlamlandırmak açısından e, beraber e, anlatmaya çalıştım. Ve son olarak da arkadaşlar burada teknik analiz e, kursumuza katılmak isteyen arkadaşlar için bir tanıtım videomuz ve koşulları öğrenmek için bir mail adresimiz var. E, bu şekilde bu noktadan arkadaşlar bir mail atarsanız sizlere detaylı bilgi verilecektir. Herkese iyi bayramlar şimdiden. Hoşça kalın.